Sosyoloji, toplumsal hayatı nesnel bir biçimde inceleyen, toplumsal yapıyı oluşturan ögeleri, bu ögeler arasındaki ilişkileri ve toplumsal değişimin düzenli ilerleyişini açıklamayı amaçlayan bir bilim dalıdır. Bu nedenle toplumsal grupları, örgütlenmeleri, kurumları, kurumlar arası ilişkileri, toplumsal olay ve olguları ele alarak toplumun nasıl işlediğini anlamaya çalışır. Sosyoloji, bireylerin ve grupların davranışlarını yorumlamaya imkan tanıdığı için toplumu anlamayı, toplumsal sorunları tespit etmeyi ve bu sorunlara yönelik çözüm önerileri geliştirmeyi mümkün kılar. Bir bilim olarak ortaya çıkışı on dokuzuncu yüzyıla uzanır ve doğa bilimlerindeki gelişmelerin bilimsel yöntemi öne çıkarması, Fransız devriminin siyasal ve toplumsal yapıda köklü değişimlere yol açması ile sanayi devriminin geleneksel toplum düzenini dönüştürerek modern endüstriyel yapıyı ortaya çıkarması sosyolojinin doğuşunda belirleyici olmuştur. Sosyolojik araştırmalarda tümdengelim yöntemi genel ilkelerden özel örneklere ulaşmayı, tümevarım yöntemi ise tekil gözlemlerden hareketle genel sonuçlara varmayı amaçlar, analoji yöntemi benzer özellikler taşıyan olgu ve durumları karşılaştırarak açıklama üretir. Veri toplama teknikleri arasında anket, geniş kitlelerden sistemli bilgi sağlamasıyla, görüşme, derinlemesine veri sunmasıyla, döküman analizi, yazılı ve görsel kaynakları incelemesiyle, gözlem, doğal ortamda davranışları izleme olanağı sunmasıyla, deney ise değişken koşullar altında toplumsal olayların nasıl şekillendiğini göstermesiyle öne çıkar. Sosyoloji, psikoloji ile bireyin davranışlarını anlamada, antropoloji ile insan topluluklarının kültürel yapılarını karşılaştırmada, ekonomi ile üretim ve tüketim süreçlerinin toplumsal yönlerini incelemede, siyaset bilimi ile iktidar, devlet ve yönetim biçimlerini analiz etmede yakın ilişki içindedir. Türkiye'de sosyoloji çalışmaları on dokuzuncu yüzyılın sonlarında başlamış, Ziya Gökalp, Prens Sabahattin ve Mübeccel Belik Kıray gibi öncü isimler alana önemli katkılar sağlamış, Cumhuriyet döneminde ise sosyoloji Atatürk'ün bilimsel düşünceye verdiği destekle kurumsallaşarak gelişimini sürdürmüştür.